Evet, selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda Foxwell'ın B T yedi yüz beş akü test cihazını beraber göreceğiz, inceleyeceğiz. Eski cihazımız Topton B T üç yüz P ile kıyaslayacağız. Şu şekilde geldi. Kutusu bu şekilde. Ekranda biraz büyük gözüküyor olabilir ama kutusu gayet küçük. Ben şimdi kutuyu açacağım. Şöyle güvenlik etiketini çıkartıp içine bakacağız. Evet, bu şekilde bizi karşılıyor Foxwell yazısıyla beraber kutuyu açıyoruz şuradan kaydırarak. Cihaz geri gönderdiğimiz cihaza oranla çok daha kalın, büyük ve sağlam gözüküyor. Şu yan plastikleri özellikle çok kalın gözüküyor. Kablolar da bir kez daha öyle kalın gözüküyor. Şimdi bu cihazı hemen e, Topton'la test etmiştik. Şöyle Topton'la bu aküyü test etmiştik. Bu akü yüzde yüz dolu bir akü ama sağlığı gördüğünüz gibi yüzde altmış yedide. Aynı aküyü bu, bir de bu cihaza test edeceğiz. Evet, akümüzün yanına geldik arkadaşlar. Takıyoruz. Cihazımız geldi ekranı. Aküyü on iki nokta seksen iki voltajı gösteriyor. on iki nokta sekiz. Hemen cihazın şöyle içine girelim. Şuradan dil ayarlarını yapalım arkadaşlar. Aslında basit ama Türkçe olduğu söyleniyor. Bakalım Türkçe var mı içinde? Varsa neden Türkçe yapmayalım, değil mi? Evet, Türkçe gördüğünüz gibi yukarıda var. Enter'lıyoruz. Evet, dilimiz Türkçe oldu gördüğünüz gibi. Birinci seçenekteki akü testine tıklıyoruz. Ee, on iki volt akümüz. Normal akü. Bu eski normal bir akü. Arabaya bağlı değil. Bakın daha detaylı seçenekler söylüyor. Ee, Topton'da mesela arabaya bağlıyken akünün sağlığı çok düşük çıkıyordu. Böyle bir seçenek yoktu. Ama bunda arabaya bağlı mı değil mi onu, onu bile soruyor. Demek ki ona göre test yapıyor. Arabaya bağlı değili seçiyoruz. Üstten bağlı, yandan bağlı diyor. Bağlama tipi üstten bağlı. Akü tipi normal A G M jel, normal akü. S S A değerini soruyor arkadaşlar. Aşağı doğru inelim bakalım neler varmış. S A E, D I N, C I S, M C A, C A, E N. Bizim akümüz E N akü. E N'yi seçiyoruz. Üstündeki değer kaçtı? yedi yüz kırk E N idi arkadaşlar. Buradan yedi yüz kırk E N'yi seçiyoruz. Basılı tutalım bakalım hızlıca gidiyor mu? Yok, teker teker gideceğiz.
yedi yüz kırk E N. Evet, yedi yüz kırk E N'yi seçtik. Enter'a basıyoruz. Lütfen bekleyin diyor. Aküyü test ediyor. Akü sıcaklığı sıfır üzeri sıfır altı. Arkadaşlar, e, burada akünün test edildiği ortamın sıcaklığını soruyor. Sıfırın altında mı üstünde mi diye. Tabii ki sıfırın üstünde. Sıfırın üstündeyi seçiyoruz. Daha detaylı seçenekler sunuyor bize daha doğru test yapabilmek için. Evet. Volt on iki nokta seksen bir. Ölçülen beş yüz altmış üç E N. Değer yani yedi yüz kırktan beş yüz altmış üç kaldığını gösteriyor bize. Devam edelim. İkinci sayfaya aşağı doğru. Akü üç direnci beş nokta seksen dokuz. Akü sağlık durumu arkadaşlar yüzde yüz üzerinden yüzde altmış dört. Demek ki Topton da doğru ölçtü arkadaşlar. Topton'un da verdiği değerler burada bakın. Aşağı yukarı doğru ölçtü yani. Tam olmasa bile. yüzde altmış yedi ölçmüştü. Onda kalan kapasite yedi yüz kırk A'dan gördüğünüz gibi altı yüz dörttü. Bunda gösterilen miktar, hemen bir geri gelelim. Bunda gösterilen miktar o altı yüz dörttü. Bu beş yüz altmış üç. Aşağı yukarı doğru ölçmüş. Ama tahminimce bu cihaz araç üstünde çok daha doğru ölçecektir. Öyle gözüküyor. Sağlık durumu da yüzde altmış dört. Bu cihaz ele aldığınızda da zaten şu kenardaki kalın plastikleri olsun, hissiyatı böyle daha profesyonel bir hissiyat. İlk izlenimim öyle. Burada bir yazdırma şeyi var. Bunu da arkadaşlar Bluetooth'la bir yazıcıya bağlarsanız oradan yazdırabildiği anlamına geliyor. Kendi, e, üstünde bir yazıcısı yok. Bu cihaz bu şekilde arkadaşlar. E, bu akümüz gördüğünüz gibi yüzde altmış dört seviyesinde. Şimdi bir sonraki siparişimizi geçeceğiz ve bu aküyü şarj edeceğiz. Bakalım bu bir sonraki siparişte akü onarma cihazı, hem şarj hem onarma cihazı. Bakalım bu akümüzü onarabilecek mi? Onun da testini yapmış olacağız. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, aracımızın aküsünü Foxwell'in cihazıyla test edeceğiz. B T yedi yüz beş. Akünün, e, fişlerini sökmeden araç üstünde test edeceğiz. Çünkü özel modları var. Bunu yapabiliyorsunuz. Daha sonra arabanın üstünden söktükten sonra da bir testini yapacağız. Bakalım araç üstündeki ile araç dışındaki ölçümler arasında bir fark oluşacak mı? Hep beraber gözlemleyeceğiz. Şimdi araç üstündeyken akünün testini yapalım. Akü neredeyse bitik arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, on iki nokta kırk yedi voltaj gösteriyor. Aslında fena değil şu anda.
Dün uzun yoldan geldim, yaklaşık dört yüz kilometre. Şimdi bir bakalım. on iki volt sistemi. Start stop akü. Araca bağlı değil, araca bağlı. Üstten bağlı. A G M tipi akü. E N standardında dokuz yüz elli A olacak. Basılı tutunca gitmiyor arkadaşlar. Aa, gidiyormuş. Daha basalım. Gördüğünüz gibi gidiyormuş. dokuz yüz elli A olacak akünün kapasitesi. Bunu da enterliyoruz. Evet, testini yapıyor şu anda. sıfır C üzeri sıfır C altı diyor. Şu an sıcaklığımız kaç derece? Ona bakmam gerekiyor. Hava biraz soğuk. Arkadaşlar sıfır C altı deneyeceğiz. Şu an bir derece gösteriyor hava ama neyse üzeri deneyelim hadi bakalım. Şarj sonrası, şarj durumu, şarj öncesi. Şarj öncesini seçelim. Şarj etmedik ama uzun yoldan geldik. Ölçülen dokuz yüz elliden kalan beş yüz altmış sekiz. Marş testi için enter'e basın diyor. <clears throat> Şu anda on iki nokta elli bir volt. Marş testi yapmak istiyor arkadaşlar. Enter A'ya basın diyor. Bakın bir daha bakalım. Şarj marş testi için enter'e basın diyor. Basalım hadi, enter'e basalım. Motoru çalıştırın diyor. Çalıştıralım motoru. Bir bakalım hava sıcaklığı da kaç dereceymiş. Onu da göreceğiz. Çalıştırdık. Bir şimdi arkaya geçelim. Evet. Marş normal diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şarj testi için enter'a basın diyor. Şarj testi yapalım. Hadi bastık enter'a. Anahtar akımını kontrol, alternatör akımını kontrol ediyor diyor. Yükler kapalı iken motor devrini artırın diyor. Motor devrini artırın. Artıralım. Cihaz arkada kaldı ama şöyle biz birkaç saniye iki bin beş yüz devirde tutalım onu. Sıcaklık da bir buçuk dereceymiş arkadaşlar bu arada. Bir bakalım ne olmuş. Devir, devir algılanmadı diyor arkadaşlar. Motor devirdeyken enter'a basın diyor. Yani bu işi ya cihazı yanınıza alıp yapacaksınız ya da biri gaza basacak. Böyle tek başına sıkıntılı. Bir daha deneyelim. Enter'a basalım. Motor devri algılandı. Rolantide, rolantiye alın diyor. Enter'a basın. Şu an rolantide.
Uzun farları açın ve fanı çalıştırın diyor. Motor rölantideyken lütfen enter'a basın diyor. Uzun farları açın ve fanı çalıştırın diyor. Tamam, uzun farları açalım. Bayağı kapsamlı bir test yapıyor arkadaşlar. Farlarımızı açalım. Uzun farları yaktık. Fanı da son sürati aldık. Bakalım ne olacak. Enter'a da bastık. Yükler açıkken motor devrini artırın diyor. Devri artıralım. Soğuk motora hiç sevmediğim şeyler. Ama bir kereliğe mahsus. Bir bakalım ne olacak. Deviri algılamadı. Motor devirdeyken enter'a basın diyor. Arkadaşlar bu işte iki kişi lazım. Motor devri alanı enter'a bas. Yükleri, yükleri ve motoru kapatın diyor. Kapatalım. İki kişi lazım arkadaşlar. Motoru kapattık. Sorun yok. Yüksüz on dört nokta on bir, yüklü on dört nokta sıfır iki. Sorun yok gözüküyor arkadaşlar. Tamam. Aküde sorun yok çıktı yani, değiştir demedi. Şöyle eksi kutubunu söktüm arkadaşlar. Bir de böyle test edelim bakalım ne çıkacak. Aracı az önce çalıştırdık gerçi ama bir de böyle test edeceğiz. Enter'a bastık. on iki volt. Start stop. Araca bağlı. Araca bağlı değil seçelim. Üstten bağlı. A G M, E N dokuz yüz elli de zaten doğru. Bakalım ne diyecek bu sefer. sıfır derece üzeri. Az önce araca bağlıyken değerleri yüksek gösterdi. Şarj sonrası, şarj öncesi, şarj sonrası diyelim, uzun yol geldik. Evet, aküyü değiştirin diyor arkadaşlar. Yani buradan anladığımız şu arkadaşlar, aracın üzerine bağlıyken test yaptığınız zaman cihaz ne olursa olsun, e, yanlış ölçüyor. En azından kutup başlarının birini sökmeniz gerekiyor. Şarj sonrası dedik. Biz bir de şarj öncesini deneyelim mesela. on iki volt start stop. Araca bağlı değil. Üstten bağlı. A G M, E N, servis.
sıfır derece üzeri dedik az önce. sıfır derece altı diyelim bu sefer. Yani sıcaklık bir derecelerde araç gece boyu sıfır derecenin altındaydı zaten. Bu sefer de akü durumu iyi dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama iyi değil. Sağlık yüzde yetmiş sekiz gösteriyor. Bir daha test edelim. on iki volt, start stop, araca bağlı değil. Üstten bağlı, A G M, E N dokuz yüz elli. sıfır derece üzeri aküyü değiştirin. Yani sıfır derece üzeri ile altı arasında değişiklik yaptığınız zaman aküyü değiştirin uyarısına dönüyor bu sefer. Ve yüzde altmış altı arkadaşlar. Daha önce Topdon'da da bu akü dışarıdayken ölçüldüğünde yüzde altmış altı veriyordu. Yani değerler doğru. Biz bunu tamir cihazıyla tamir edip bir daha test edeceğiz.